Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün de e, bu ameliyatsız yüz germe cihazımızın e, uygulamasıyla ilgili e, bir deneme yaptım. Bir buçuk ay önce ablama yapmıştım. E, bir aydır da dört seans şeklinde kendim uygulama yaptım ve daha etkili, daha hızlı sonuç verdiğini gördüm. Yani süreci kısalttım birazcık diyebilirim. E, herhangi bir yan etki yaşamadım. Şöyle mesela ben ilk ablama bir buçuk ay önce uyguladım. Bir sefer yaptım. Ee, daha sonra e, bu süreçte hiç uygulama yapılmadı. Kendisi de yapmadı evde. Ben de ona yapmadım. Ee, herhangi bir deformasyon sorun yaşamadı. Yaptığım şekilde kaldı. Yani o süreçte nasıl iyileşme sağladıysa aynı şekilde kaldı. Yani sonrasında e, eski haline dönmedi ya da daha fazlasına geçmedi diyebilirim. E, kendime de bir aydır dört seans olmuş oldu. Seans olarak tabir ediyorum. Nasıl uyguladığımı anlatacağım zaten. E, bunda da bir aydır kendime yaptım. E, her hafta yaptım. Haftada bir olunca işte dört seansa tekabül etti. dört seans uygulama sonucunda daha hızlı sonuç verdiğini gördüm ki ablam da zaten o üç günlük uygulamada hızlı sonuç verdiğini görünce zaten böyle bir deneme içerisine girdim ve sizlere de aktarmak istedim. Şimdi öncelikle bunun bir, bir buçuk aylık bir denenmişliği var. Uygulayıp uygulamamak tamamen size kalmış. İster diğer videolarda anlattığım gibi haftalık uygulama şeklinde dönüşümlü yapabilirsiniz. İsterseniz benim şimdi anlatacağım şekilde daha hızlandırılmış sonuç verecek uygulamayı yapabilirsiniz. Ee, cihazım bu biliyorsunuz ee, ama siz cihazlarınızla kendiniz bu cihazla gösterdiğim şekilde uygulamayı yapacaksınız. Bu benim için bir örnek cihaz. Siz kendi mevcut cihazınızla, ameliyatsız yüz germe cihazınızla uygulamayı yapacaksınız. Ama ben e, bunu oymuş gibi kullanacağım ve nasıl uyguladığımı o şekilde anlatacağım. E, çünkü bana bir görsel lazım. E, şimdi dediğim gibi uygulamayı yapıp yapmamak size kalmış. Ben sadece aktarımını yapacağım. Tercih sizin. Benim için kullanıl yani uygulamaya devam edilmemiş haliyle bir buçuk aydır, edilmiş haliyle de kendimde bir aydır bir sonucum var. Siz de isterseniz denemek istersiniz. Şimdi öncelikle şöyle yaptım. Hani biz mesela diğer kullanım kılavuzunda da yazdığı gibi ve benim anlattığım uygulama şeklinde olduğu gibi hani bir hafta bir ay boyunca haftada bir dönüşümlü modları uyguluyorduk ya. Şimdi Diyelim bir hafta fokuslu ultrasonumuzu yaptık. üç dört gün sonra e, şeyimizi yaptık. Radyo frekansımızı yaptık. Sonra tekrar ikinci haftaya geçtiğimizde uyguladığımız gün tekrar e, fokuslu ultrasonumuzu yaptık. üç dört gün sonra tekrar radyo frekansımızı yaptık şeklindeydi. Şimdi şöyle yaptım. Peş peşe yaptım ama aynı gün değil. Mesela Cuma günü radyo frekansı uyguladım. Daha sonra e, ikinci gün E M S artı pulse modunu uyguladım. Üçüncü günde fokuslu ultrason modunu uyguladım. Ama şöyle yaptım, onu da anlatacağım. Nasıl uyguladım? Şimdi bunu üç gün bu şekilde uyguladım. Öbür hafta tekrar Cuma günü aynı sıralamayla cihazlarımı çevirdim. Şey, modlarımı çevirdim. Şimdi cihazım elimde, açtık. E, radyo frekans modunu aldık. Radyo frekansı üçüncü seviyede uyguladım. Ee, siz hani daha fazla sıkıntınız, sorununuz, bölgenizde daha fazla haciminiz varsa e, dörtte de uygulayabilirsiniz. Şimdi cihazımız, şunu da söyleyeyim, e, bazı cihazı gelip de e, tereddütte kalan, hani cihazın bozulduğunu düşünenler var. Bunu daha önce de söyledim arkadaşlar. Cihaz yirmi dakikayı doldurunca kendi otomatik kapanıyor. Bozuk değil yani, kapanması oradaki normal işleyiş o şekilde, her yirmi dakikada bir kapanıyor. Yani tekrar açmanız lazım. Cihazın bozukluğuyla alakalı bir durum değil. Bunu buradan söylemek istiyorum. Şimdi uygulama yapmadan önce e, ayrıca şunu da aklıma gelmişken hemen ilave edeyim. Bazı arkadaşlar cihazımı takıyorum şarj olmuyor diyor. Arkadaşlar cihaz şarjlı değil, elektrikle çalışıyor. Elektriğe takıyorsunuz, cihazınızı açıyorsunuz, uygulamanızı yapıyorsunuz, cihazınızı kapatıyorsunuz, elektrikten çekiyorsunuz. Ee, cihaz şarjlı değil zaten. Hani bozuk olduğunu bu konuda düşünenler için buradan bir bilgilendirme yapmak istedim. Öncelikle her zamanki gibi yüzümüzü yıkıyoruz, temiz. Ee, temiz yüzümüze aloe vera jelimizi sürüyoruz. Yarım yüz şeklinde. Ee, ben şimdi uygulamayı yapmayacağım, jel de sürmeyeceğim çünkü sabah rutinimi yaptım, e, serumlarımı sürdüm. E, sadece uygulama şeklini göstereceğim ama siz yüzünüzü önce yıkıyorsunuz, sonra aloe vera jelinizi sürüyorsunuz. Bugünkü uygulamamızı radyo frekans olarak yapıyoruz. Üçüncü ya da cilt durumunuza göre, sıkıntı sorununuza göre dörde de alabilirsiniz.
Şimdi şöyle, radyofrekans e, hacimli olan, dokulu olan bölgede e, seviye ne kadar yüksek olursa o kadar çok e, küçülmeyi sağlayacaktır. Mesela hani gıdı böyle sarkıp gitmiş ya benim o görselde paylaştığımda. Radyofrekans mesela orayı küçültmüş, toplamış diyelim. Diğer fokuslu ultrason da topluyor ama radyofrekansta daha sanki bu e, o bölgeyi yok etme, buharlaştırma etkisi daha fazla. O yüzden şimdi biz e, radyofrekansı o yüzden uygulama yaparken yirmi dakikayı on on şeklinde yaptım ve yirmi dakika olarak tuttum. Artırmadım. Seviyeyi üç ya da dörde alıyoruz. Yüzümüze cihazımızı koyuyoruz. Aynı şekilde yukarıdan aşağı yer çekiminin ters yönünde hareket ettiriyoruz. Cihazı yer çekimi ve kaslar yönünde ters yönde uygulama yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız ki öyle olması lazım. Bas çek de yapacağız zaten. Ben ikisini bir yaptığım için hem ters yön hem de e, bas çek şeklinde uyguluyorum. Üç kere aynı yerden yatay olarak tarıyoruz. Kaşımızı kaldırmak için bu şekilde bir, iki, üç bekliyorum, sürüyorum. bir, iki, üç bekliyorum, sürüyorum. Kaşımın uç kısmını özellikle bu şekilde yapıyorum. Ve evet, kaş kaldırma konusunda e, düzenli kullanımda çok güzel sonuç aldım. Çünkü benim kaş düşüklüğü sorunum var. Hatta bununla ilgili ben askılama bile yaptırdım, yaptırdım ama e, tekrar yere inmeye başlıyor. Ama cihazda bu bir aylık kullanımında kaşımın, bu kaşımda benim düşüklük var, buna göre e, bunun daha yukarıya çıktığını fark ettim. Yani düzenli kullanımda kaşınızdan sonuç alırsınız. Onu da dediğim gibi uyguladım. bir, iki, üç. Her mod için bu şekilde yaptım. bir, iki, üç. üç saniyeden fazla aynı yerde tutmuyoruz. Yatay olarak yüzümü üç kere aynı şekilde her yerden geçerek bitirdikten sonra dikey olarak tekrar bir, iki, üç uyguluyorum. Bu şekilde her yeri dikey olarak üç kere geçerek tarıyoruz. Ve biliyorsunuz ki daha önce de söyledim ve tekrar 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 bunları dile getirmek istiyorum. Göz kapağımızın üzerine kesinlikle cihazımızı böyle koymuyoruz. Göz çevresinde dokuya gelebilecek hiçbir yere, bu iç göz küremize gelebilecek hiçbir yere cihazın hiçbir modunu uygulamıyoruz. Sadece bu kemik üzerinde kalan bölgeyi Kadar uygulama yapabilirsiniz. Diğer türlü bu tiroid bölgemizi uygulama yapmıyoruz ve direkt kulak üzerine buraya kapama yapmıyoruz. Buralar yasaklı olan bölgelerimiz. Dikey ve yatay taradıktan sonra bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç biliyorsunuz zaten. bir, iki, üç. Diğer videolarımda detaylı olarak bunları hep gösterdim. Ve modların da etkilerini, e, ne işe yaradıklarını detaylı olarak anlattığım için tekrar tekrar burada bahsetmeyeceğim. Sadece ben burada uygulamamızın hani güncellenmiş halini aktarmak için video çekiyorum. E, bas çek şeklinde de uyguladık. on dakikayı buraya tamamlıyoruz. Diyelim bu taramaları bitirdikten sonra dakikamız hala mevcut. Sıkıntı olan, en çok e, sorun olan bölgelerde tekrar e, şeye e, uygulamaya devam edebiliriz. Örneğin çene hattı insanların her zaman daha deformedir. Bu şekilde çene hattımızın sayısını artırabiliriz. Nozolabial kısmımızın sayısını arttırabiliriz. Nozolabialımızı alttan bu şekilde bu çin bıyığının olduğu noktadan başlayıp nozolabial üzerinden böyle gidip tarıyorum. Bu şekilde tarıyoruz. Ee, bunu tamamladıktan sonra on dakika buraya, on dakika buraya radyo frekansımızı bitirdik. Biliyorsunuz cihazımızı temizlerken suya değirmiyoruz. Islak mendille üzerine alıyoruz. Mendilimizi yıkıyoruz, iyice sıkıyoruz. Nemli haldeyken plakalarını, şey, proplarını temizliyoruz. Suyla temas etmiyor. Daha sonra yüzümü yirmi yirmi beş dakika yıkamıyorum. Kendi soğuyor. Soğuduktan sonra jelini yıkıyorum. Birinci gün uygulamamı bu şekilde yaptım. İkinci gün sadece on dakika sağa E M S, on dakikada üzerine pulse şeklinde, yirmi dakika sağa, yirmi dakika sola aynı uygulama yöntemiyle devam ettim. <clears throat> Üçüncü gün fokuslu ultrason uyguladım. Şimdi onu nasıl yaptım? E, dördüncü seviyede yaptım ama uygulamayı yirmi yirmi kırk dakika yaptım. Yani yirmi dakika sağ tarafıma uyguladım dördüncü seviyede, yirmi dakika sol tarafıma uyguladım. Yani üç değil beş altı kere geçin ya da ne bileyim üç üç tamamladıktan sonra bas çek şeklinde taradıktan sonra kalan süreyi dediğim gibi deforme olan yerlerde fazladan yapabilirsiniz. Üçüncü günde bu şekilde tamamladım ve haftayı bitirdim. Sonraki hafta birebir aynı uygulamayı yaptım ve dört haftayı bu şekilde tamamladım. E, dördüncü haftayı aslında e, şöyle yaptım. İki güne düşürdüm. E, bir gün radyofrekansı uyguladım.
Aynı şekilde aynı dakika olarak e, uyguladıktan sonra birazcık cihazı dinlendirdim. Cihaz ısınıyor biliyorsunuz. E, dinlendirmeniz, soğumanız daha sağlıklı olur. Cihazımı dinlendirdikten sonra tekrar on dakika, e, yani beş dakika E M S, beş dakika pulse, beş dakika E M S, beş dakika pulse şeklinde yirmi dakikayı ekleme yaparak ilave ettim. İkinci gün E M S pulse yaptığım günü boş bıraktım. Tekrar üçüncü günde fokuslu ultrason uygulamasını yaptım. Aynı kırk dakika dördüncü seviyede yaptım. Şimdi fokuslu ultrasonu yaparken kırk dakika dördüncü seviyede yaptım ama son beş dakikalarını sağa ve sola olmak üzere beşer dakikalarını beşinci seviyeye getirip yarım yüz yaptım. Ama bunu sadece beşinci seviyeye alıp fokuslu ultrasonda yaptım. Cihazımızın başlığını koyuyoruz. Başlarken lütfen hani bu çene altından böyle yerleştirip yukarı doğru götürün. Tüm taramayı da böyle yapın. beşinci seviyede yarım taramayı da. Şimdi tekrar başa alayım. yirmi dakika sağa, yirmi dakika sola, toplam kırk dakika uygulama yaparken yirmi dakikamın beş dakikasını beşinci seviyeye alıp yarım yüz şeklinde cihazın başı da burayı toplayıp böyle yatay gelecek şekilde bir, iki, üç beklettim, verdim. Tekrar yana geçtim. Yatay şekilde burada bir top oluşturuyorum elmacı. Cihazı yatay verdim. bir, iki, üç verdim. Aynı şekilde beşinci seviye yatay verdim, verdim. Son beş dakikamı beşinci seviyede, seviyede fokuslu ultrasonda bu şekilde uyguladım. Ee, daha sonra ikinci, üçüncü haftada bu şekilde uyguladım. Dediğim gibi dördüncü haftada e, üç gün uygulamadım. Bir gün radyofrekans E M S ile bağladım. Ara verdim. İkinci gün, üçüncü gün. Arada ikinci gün atlıyoruz. Üçüncü gün e, fokus ultrasonu uyguladım. kırk dakika, on dakika, on dakika E M S ile bağladım. Pulse ile. Bu şekilde uygulamayı yaptım ve hani daha fazla, daha hızlı sonuç verdiğini gözlemledim diyebilirim. E, cildimde sıkılaşma, toplanma, e, bunları tabii siz hissedemiyorsunuz ama ben dokunduğum zaman hissediyorum cilt altındaki dokunun bu şekilde sertleşip kalınlaştığını, daha dolgunlaştığını ve toplandığını, hacimsel olarak daha yukarıya çıktığını Kamerada ya da resimlerde siz hani ne kadar anlayabiliyorsunuz bilmiyorum ama canlıda ben bunun farkını gayet güzel görüyorum. Hatta çenemin bile e, uygulama öncesinde mesela e, içinin daha boşmuş. E, şimdi içinde sertlik ve hacminde küçülme olduğunu fark ettim. Uygulamayı bu şekilde yapıyorum ama dediğim gibi e, uygulamak ya da uygulamamak sizin tercihiniz. İsteyenler uygulayabilsin diye. Çünkü bu şekilde e, görsellerimi paylaştığım zaman e, farklı bir uygulama yaptığımı söylediğim zaman da hani soranlar oldu uygulamak için nasıl yaptığıma dair. O yüzden ben de bir uygulama güncellemesi videosunu bu şekilde çekmek isterim. E, diğer türlü e, hani biraz daha uzun sürüyorsa bu biraz daha hızlandırılmış gibi oldu. Herhangi bir dediğim gibi yan etkisi de yok. Bir, bir buçuk aydır bu şekilde ee, bir yan etkisi de yok. Tercih de dediğim gibi sizin. Artık ben şimdi cihazı uyguladım, bitti. Ee, benim için yeterli çünkü ben diğer uygulamalara geçeceğim. Ee, şimdi e, plazma pen yapmayı düşünüyordum ama şu an e, yapamayabilirim. Ama nasıl yapılacağına dair bilgi isteyen herkes bana ulaşabilir. Ee, onunla ilgili bilgi verebilirim. Ben şimdi Hyropen cihazıyla dolgu, botoks ve e, mezoterapi işlemlerine geçeceğim. Bunlarla ilgili videolar çekeceğim. E, bunları evde kendiniz eğitim alarak uygulayabilirsiniz. Bunların bilgisini, sonuçlarını, e, öncesi sonrası etkilerini sizlere aktarabilmek için bu video çekimlerine geçeceğim ve kendime de zaten bu uygulamalara başlayacağım. Çünkü benim için cihaz bu kadar yeterli ve siz hala uygulamaya devam edebilirsiniz. Sorununuzu gidene kadar, istediğiniz forma gelene kadar bunlara devam edebilirsiniz. E, takıldığınız her noktada her zamanki gibi bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı oluyorum ve olmaya da çalışırım. Ee, uygulama yaptığım bilgim doğrultusunda olan her konuda size aktarım yapabilirim. Cihazı almak isteyenlere her zaman söylüyorum ve tekrar söylüyorum. AliExpress üzerinden e, alabilirsiniz. Gayet uygun fiyata, makul bir şekilde evde kendi e, ihtiyaçlarınızı giderecek şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Benim amacım da her zaman dediğim gibi bu. Makul fiyata ev hanımlarının da ufak tefek ayırdığı bütçelerle kendilerine merkezlere çok para yatırmadan işlemlerini yapabilmeleri. Amacım buydu. Elimden geldiğince de aktarmaya çalışıyorum. Aktarmaya da devam edeceğim.
E, düşünüyorum bir taraftan da konuşurken uygulamayla ilgili atladığım bir şey var mı diye. Ama bu şekilde uyguladım, atladığım sanırım bir şey yok. Ama takıldığınız her şeyde ya da anlamadığınız bir konuda bu uygulamayla ilgili bana yazarsanız cevap veririm. E, kesinlikle ve kesinlikle aloe vera jel ya da ultrason jeli ile uyguluyoruz. Ultrason jelini e, ikinci plana atıyorum. Çünkü aloe vera jelinin daha yapısı ince olduğu için iletkenlik anlamında e, daha verimli buluyorum ve hani aloe vera'nın da bir yatıştırıcı özelliği olduğu için bir taraftan da tolere ettiğini düşünüyorum. O yüzden önceliğim aloe vera jeli. Onu uygulamanızı tavsiye ederim. E, Şok Market'te, Gratis'te, Rossmann'da, e, Watsons'ta her yerde bile e, bu saf su gibi olan yüzde doksan beş üzeri içerisinde herhangi bir şey olmayan, partikül falan olmayan saf su şeklinde, jel şeklinde olan aloe vera jellerini kullanmanız gerekiyor. Ee, durum bu <laughs> dediğim gibi. Fazla dediğim gibi dedim, kusura bakmayın, biraz böyle şeyim, aslında böyle enerjim de yoktu çok fazla ama insanlar hani e, uygulamak isteyenler e, beklediği için aktarmayı bir an önce yapmak istedim bir aya tamamladıktan sonra. Yoksa yani e, çok bir enerjim yoktu aslında. E, sizler için çalışıyorum diyelim. Hem kendim için, direkt sizler için demek de yanlış olur. Sonuçta bütün bunlar benim kendi cildime, kendim için yatırımım ve tabii ki yatırımımdan kaynaklı güzel sonuçlar aldığım için de sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Ee, Bakımlı Peri Kızı sayfasından, Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Her türlü e, dönüş her zaman sağlamaya çalışırım. E, aktaracaklarım bu kadar. Uygulanmaması gereken yerleri tekrar söyledim. Yıkamıyorsunuz. Ha, yirmi dört saat duş almıyorsunuz. üç gün sıcak banyo, sauna, hamam gibi vesaire durumlar yok biliyorsunuz. Ee, tekrar onları da dile getirelim. Ee, uygulama sonrası direkt güneşe maruz kalmıyorsunuz. Güneş kremi sürüyorsunuz. Ayrıca e, dişinizde sızlama e, ya da böyle ağzınıza demir böyle tadı gibi e, tat gelebilir. Bunlar normal. Sızlama fazla olursa diş üzerine peçete, kağıt, pamuk e, falan vesaire yerleştirebilirsiniz. Onun haricinde cilt işlemi yaptığınız bir gün, yani dermapen vesaire, dermaroller gibi ya da yüzeysel böyle cilt uygulamaları yaptığınız gün cihazı uygulamıyorsunuz. Ee, kesinlikle cihazınızı öyle yağıyla falan serumla uygulamıyorsunuz. Serumla uygulamayı anlatmıştım. Diyelim bir peptit serum süreceksiniz. Cildiniz emdikten sonra üzerine aloe vera jeli tekrar sürerek iletkenliği sağlamanız lazım. Serumun üzerinden cildinize uygulamayı yapamazsınız. Ee, başka hani herhangi bir kronik rahatsızlığı olan Kalp, diyabet, tiroid, e, epilepsi, e, kanser, tümör vesaire bu tarz rahatsızlıklar olan insanların kullanmadan önce dok-, e, doktora danışması gerekiyor ve cildinizde rozama, o tarz egzama tarzı rahatsızlıkları olan insanların da uygulamaması gerekiyor. Onun haricinde e, herhangi bir radyasyon yaymıyor, herhangi bir yan etkisi yok. Merkezlerdekiler kadar güçlü cihazlar değil, ev tipine, ev tipi kullanımına uygun, size herhangi bir yan etki, zarar vermiyor. Bugün hatta birisi sormuştu. Ee, Türkiye distribütörüne de sorup hani, e, bilgi almak istemiş F D A onayı olup olmadığına dair. Ee, arkadaşlar onayı yok. Sadece C E belgeli. Ee, herhangi bir onayı yok. Ee, bu cihaz bildiğim kadarıyla araştırmalarım doğrultusunda zaten herhangi bir ürünün muadili değil. Zaten kendi kendine başlı başına bir marka, kendisi üretmiş bir marka. Ee, birinci, ikinci, üçüncü neyse işte nesillerini üreterek insanlara aktardığı bir markanın e, cihazı, bir muadil değil. E, onun haricinde tereddütleri olan insanlara da şunu söylüyorum, buradan da hani cevap vermek istiyorum. Şimdi hani cihazla ilgili yan etki şu bu soruyorlar ya, e, bu cihaz yıllardır tek bizim birkaç kişinin, Türkiye'deki üç beş kişinin kullandığı bir cihaz değil. Dünyanın e, bir sürü insanın, dünyada bir sürü insanın kullandığı bir cihaz. Bununla ilgili AliExpress'ten yorumlara, satışlara vesaire zaten bakabilirsiniz. Ee, ve uzun yıllardır satışı olan ve kullanılan bir cihaz. Hani tereddütleri olanlar, ben buradan her ne kadar bir üç yıllık e, geçmişim var, bir sorun yok falan desem de tereddütü olan insanlar, kafasına takılan insanlar dediğim gibi AliExpress'ten de yorumlara bakabilir, satışlara bakabilir. E, dünyanın neredeyse hemen hemen her yerinde insanların bu cihazları alıp kullandığını görebilir. Çok çok eski videolardan, yabancı kaynaklarda bu cihazların kullanıldığına dair videolar var. Oralardan bakabilir. Hatta tam aksine baktıkları zaman e, herhangi bir sorun yaşamayıp tam aksine gençleştiklerini, güzelleştiklerini, e, daha da böyle ileriye gidebildiklerini göreceklerdir. Bunları araştırıp kafanızı daha da rahatlatabilirsiniz. Her zaman söylüyorum ve tekrar söylüyorum, ben bir uzman değilim. Ben kendi deneyimlerimi, tecrübelerimi, kendimi geliştirdiğim noktada size aktarmaya çalışıyorum. Tabii ki siz de daha fazlasını aktarın, şey, araştırın.
Kafanızdaki soru işaretlerini giderin. Ben hiçbir zaman bir kişiye bağlı kalmam. Hiçbir zaman bir siteye bağlı kalmam. Çok fazla araştırma yaparım. Kafamda, mantığımda her şey oturduktan sonra bazı şeylere adım atarım ve risk almayı severim, denemeyi severim. O yüzden hemen hemen evde bütün uygulamalarımı ben kendim yapıyorum. O yüzden de bildiklerimi, kendi tecrübelerim doğrultusunda da sizlere aktarmaya çalışıyorum. Neyse, çok konuştum. <laughs> Sadece bir güncelleme videosu çekecektim. Ama çok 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 konuştum. Durum bu. Herhangi bir şey olduğunda bana ulaşmanızı bekliyorum. Ee, videomu beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı da rica ederim. Herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese